Bir dans. Ne kadar uzak? Ya o kadar uzak. <laughs> Artık hiçbir şey o kadar uzak değil. Bir harf alırsanız çok yakınlaşır. Gelsin bakalım. Efendim Küba kökenli bir dans ve bu dansın müziği. Ama mesela bunun İtalyanosu daha meşhurdur. Küba kökenli olmasına rağmen. Bir harf alalım mı?
Salsa diyeceğim ama değil mi?
Salsa Italiano. Hiç duymadım.
Tamam, bir harf alayım.
Bir harf alalım. Salsa bir de galiba Brezilya mı? Yok, o sambaydı.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha mı?
Hı hı.
Buyurun.
Samba değil.
Bence değil.
Aa, bilmiyorum.
Samba Italiano.
Bir harf daha alayım.
Yapmayın yahu. Yeter.
İşte mamba, momba.
Durdursa Mambo iki yüz puan.
Mambo.
Bir garip bir durum bizimkisi efendim. Böyle şeyler yaratabilir diye soruyu yazıyoruz. Sonra böyle şeyler yarattığında üzülüyoruz. Kusura bakmayın. Biraz fazla harf aldırdı ama bu kadar da harfe tutunmasak daha iyi olur gibi. Tekrar ediyorum, sizden sonra iki kişi daha yarışacak. Haydi buyurun altı harfli cevaplara. Ay ışığı, Farsça kökenli bir sözcük ki bir kadın ismi olarak da yaygın kullanılır.
Mehtap.
Oldu bitti. Haydi yenisi aynı hızla cevaplanabilir. İkinci altı harfli cevabımızdır kendileri. Sorusu nasıl bir şeymiş? Gülmece niteliği taşıyan. Arapça kökenli bir sözcük bu. Gülmece niteliği taşıyan.
Hmm. Bir harf alayım.
Komik diyebiliriz ama o Arapça kökenli değil. Gülmece, komedi. Bir de ne vardı? Mesela Gülmece dergisi, komedi dergisi.
Mizahi.
Mizahi, beş yüz puan. iki bin beş yüz kasamız. Belki biraz farklı çalıştırmanız gerekecek aklınızı. Öyle bir soru çünkü öyle bir kelime. Buyurun. Müşterinin tercihini temel alan satış yöntemi. Rümeysa Hanım. Ama çok böyle yani ne diyeyim, pazarlama derslerinde falan okutulan bir satış yöntemi değil. Daha çok pazarlarda uygulanan bir satış yöntemi. Müşterinin tercihini temel alıyor.
Harf alayım.
Müşterinin tercihini temel alan bunlar. <laughs> Tövbe yarabbim. Öyle mesela. Öyle satıyor satacağını.
Seç ben falan gibi. Seçmeli.
Seçmeli mi derler ona?
Değil. Seçenek.
Seçmeli karpuz. Hayır. Bir ek değişik. Ek.
Seçmece.
Seçmece.
Biraz süre harcadık ama bir buçuk dakika kaldı elimizde. Yedi soruya cevap verdik bu arada. O bir buçuk dakikada da diğer yedi soruya cevap vereceğiz. Bu çok kolay ama. Bu hiç süre harcatmayacak size. Bal peteğini oluşturan yuvacıkların şekli.
Altıgen.
İşte o kadar. Dur bakalım bu da acaba çıkar mı öyle hızla? İki kelimedir efendim, kalıplaşmış tabirdir. Halk ağzında kullanılır yaygınca. Buyurun bir bakın. Çok açık, rahatlıkla görülebilir, duyulabilir, anlaşılabilir. Bu anlamlarda kullanılan kalıplaşmış söz dizisi iki kelime, iki kelime.
Açık seçik değil.
Nasıl konuştum?
Ee,
Rahatlıkla anlaşılabilir. Görüntü nasıl?
net.
Ne?
Net.
İki kelime, çok net. Zannediyorum anlatabildim kendimi. Anladım. Net. Nasıl net? Bir harf.
Bir harf alayım.
Aldık bir harf. Ne kadar net? Aa mı? Bir harf daha.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. Nasıl net? İki kelime. İlk kelimeyi arıyorsunuz. İkinciyi buldunuz.
Gayet net.
Gayet net.